Herkese selamlar. Mor Çilek kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle iftar sofralarınıza çok yakışacak bir börek tarifi paylaşacağım. Patlıcanlı börek yapacağız. Hazır yufkadan yapacağız. Ee, isterseniz el açması da kullanabilirsiniz ama hazırdan da gayet pratik ve lezzetli oluyor. E, malzemelerimiz gördüğünüz gibi patlıcanımız var. iki adet. Kullanacağınız e, yufka sayısına göre iç harcını arttırmak için e, fazlalaştırabilirsiniz. iki adet patlıcan kullanacağım. E, daha sonra kırmızı biber ve yeşil biberim var. bir adet küçük soğan ve e, iki adet e, sarımsak kullanacağım. iki tane yufkam var. Günlük taze yufka. Fazla yapmayacağım arkadaşlar. O yüzden iki tane benim için yeterli olacaktır. Daha sonra baharatlarım var. Kırmızı toz biberim, tuzum ve karabiberim. İç harcı için, iç sosu için bir yemek kaşığı yoğurt, bir adet yumurta ve birazcık sıvı yağ kullanacağım. Öncelikle aşamamız iç harcını yapmak olacak. Hemen öncelikle soğanlarımı doğramakla başlayacağım. Minik minik bir şekilde doğrayıp kavurma işlemi yapacağım. Soğanlarımı ince ince doğradım. Şimdi e, tavamın içine sıvı yağ ile alıp kavurmaya başlayacağım. Şimdi soğanımı aldım tavama, biraz çok az bir sıvı yağ ile kavrulmasını bekleyeceğim. O sırada patlıcan ve biberlerimi doğrayacağım. Şimdi sarımsaklarımı güzelce min, e, ufaltacağım. Rendeleyebilirsiniz. Ben kesmeyi tercih ediyorum ama. Sarımsaklarımı da ekledim. Şimdi biberlerimi de yine minik minik doğradıktan sonra tavamın içine alacağım. Patlıcanlarımı en son ilave ediyorum. Harcımızın içine salça e, eklemiyoruz. Çünkü e, toz biber eklediğimizde bile yoğun bir tat elde etmiş oluyoruz. Bir de zaten biber ekleyeceğim için ben kırmızı biber bir sıkıntı olmayacaktır.
Arkadaşlar biberlerimi de güzelce e, ufalttım. Şimdi bunlar da tavaya gidiyor. Şimdi arkadaşlar patlıcanlarımı şöyle saplarını çıkartıp alacalı bir şekilde soyuyorum. Ve bunları olabildiğince minik doğramaya özen göstereceğim. Çünkü e, böreğin içinde pişmemiş bir şekilde olmasını istemeyiz tabii ki de. Şöyle dörde bölerek daha rahat e, kesebilirsiniz. Şöyle yine ikiye bölebilirsiniz. Evet arkadaşlar, patlıcanlarımızı mina, e, minik minik doğramaya devam ediyorum. Ama robottan falan geçirmeyin. Çünkü o şekilde e, hoş olmaz. Böyle bıçakla olabildiğince ufaltmaya çalışın. Arkadaşlar patlıcanlarımı minik minik doğradım. İkinciyi doğramaya gerek duymadım. Çünkü birinci patlıcanım bayağı büyüktü ve sadece iki tane yufkam olduğu için onu doğramadım. Şimdi patlıcanlarımı tavama ilave edeceğim. Daha sonra baharatlarını ekleyeceğim. Evet, biberlerim, soğanlarım güzelce kavruldular. Şimdi patlıcanlarımı yavaşça ilave ediyorum.
Şimdi baharatlarımı da ekliyorum. Arkadaşlar salça dediğim gibi kullanılmıyor. Çünkü e, lezzet olarak zaten yoğun bir e, harç olmuş oluyor. Bir de salça ilave ettiğinizde e, daha ağır olabilir. O yüzden salça kullanmıyoruz. E, pul biber ekleyebilirsiniz hariçten. E, kimyon, böyle hafif bir kimyon ekleyebilirsiniz. O şekilde. Şimdi e, harcımızı güzelce kavuracağız. Böyle birazcık piştikten sonra altını kapatacağız. Harcımız soğumadan lütfen böreklerimizi sarmayalım. Çünkü yufkalarımız taze olduğu için e, yufkalar parçalanabilir. O yüzden harcımız iyice soğuduktan sonra böreklerimizi sarmaya geçebiliriz. Arkadaşlar şimdi iç sosunu hazırlamaya geçelim. Şöyle bir yemek kaşığı kadar yoğurdumu ilave ediyorum. Sonra şöyle iki üç yemek kaşığı kadar sıvı yağım var ve bir adet yumurtam. Bunları güzelce karıştıracağım. Çok cıvık bir sos olsun istemedim. Çünkü benim yufkalarım gerçekten çok yumuşak ve taze. Böyle hani yapışabilir. Normalde marketten aldıklarımız biraz daha kalın oluyor. Onları çıtırlaştırmak için veya yumuşatmak için bu tarz soslar yapıyoruz. Yufkalarınızın inceliğine, kalınlığına göre siz de bunun ayarlamasını yapabilirsiniz. Ben böyle hafif koyu bir harç yapacağım. Şöyle güzelce karıştıralım. Şöyle güzelce karıştırdım ve homojen bir kıvama getirdim arkadaşlar. Şimdi böreklerimizi sarmaya geçebiliriz. Arkadaşlar harcım soğudu. Şimdi yufkalarımı açıyorum. Arkadaşlar şimdi yufkalarımızı güzelce açtık. Sosumuzdan her yere gelecek şekilde paylaştıracağım. Arkadaşlar o sırada fırınımı açtım. Önceden ısıtılmış fırında pişireceğiz. Yufkamı sekiz parçaya bölüyorum. Rulolar halinde böreklerimiz olacak. Eşit miktarlarda paylaştırıyorum. Ee, sadece bir yufkamı, yani sekiz adet böreğimi ben patlıcanlı yapacağım. Ee, devamını peynirli, patatesli o şekilde değerlendireceğim. Arkadaşlar harçlarımı yerleştirdim. Şimdi şöyle iki tarafından Şöyle göstereyim. İki tarafından büküp rulo halinde saracağım. Şu şekilde oluyor. Böreklerimin hepsini pişirmeyeceğim. Sadece dört tanesini pişireceğim arkadaşlar. Kişilere pişireceğim. Gerisini buzlukta muhafaza edeceğim. Daha önce denedim, onayladım. Gayet güzel oluyor. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Siz de o şekilde yapabilirsiniz. Böyle, böyle bir kağıt arasına böreklerimizi koyarak ya da işte bir poşetin içine koyarak o şekilde buzlukta muhafaza edebiliriz. Arkadaşlar böreklerimi hazırladım. Dediğim gibi sadece dört adet pişireceğim. iki kişi olduğumuz için fazlası ziyan olmasın diye e, buzluğa kaldırıyorum. Şöyle üzerlerine sadece e, yumurta sarısı da sürebilirsiniz. Ama şu şekilde yaptığımız sostan da sürebilirsiniz. Çünkü içinde yoğurt, yumurta olduğu için, sıvı yağ olduğu için üzerine yine e, kızartacaktır. Daha sonra şöyle susamlarımızı ekliyoruz. Ve önceden ısıtmış olduğumuz iki yüz derecelik fırınımızdan yarım saat kadar pişmesini bekliyoruz. Sevgili izleyenler, böreklerimiz pişti. Çok güzel börekler oldu. İçi yumuşacık, dışı çıtır çıtır börekler oldu. Tabii e, klasiklerin dışında böyle bir bu tarifi de denemenizi tavsiye ediyorum. Bu şekilde oldu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenip yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinize hayırlı iftarlar, hayırlı günler diliyorum.